Efendim merhabalar. Hayırlı geceler hepinize. Bu gece yirmi bir Aralık. Yani en uzun gece. Hepinizin malumu özellikle Şeb-i Yelda ismiyle Farsça'da uzun gece, yani yılın en uzun gecesi yirmi bir Aralık. İran'da yüzyıllar boyunca kutlanmaktadır bu gece. Aşıklar için ıstırap haline gelen geceler klasik edebiyatımızda kendisine çokça yer bulmuştur. İran'da binlerce yıldır aile ve arkadaşlarla bir araya gelinip gece boyu karpuz, nar ve muhtelif yemişler, meyveler yenilip şiirler okunarak kutlanan ve geleneksel hafız falı bakılan özel bir kutlamadır bu gece. Şeb-i Yelda gecesi yeteri kadar karpuz ve nar yenirse kış boyunca soğuk ve hastalık, hastalıklardan korunulacağına inanılıyor. Özellikle nar ve karpuz gibi kırmızı meyvelerin yenmesi ve gecenin sembol, sembolü olarak e, görülmesinin bir nedeni var. Yani naif ve romantik bir açıklaması var aynı zamanda. Buradaki kırmızı en uzun geceden sonraki şafağın kızıllığını temsil ediyor aynı zamanda. Fars dili ve edebiyatının en büyük sanatçısı olarak kabul edilen Hafız-ı Şirazi bin üç yüzlerde İran'da yaşayan bir şairdir. Bu şairin en önemli eseri hepinizin malumu Faal-i Hafız adı verilen fal kitabıdır. İran kültüründe çok önemli bir yere sahip olan bu fal kitabı müneccimlik aracı olarak kullanılmıştır. Remilcilik, falcılık, müneccimlik olarak bu kitap sıkça kullanılmıştır. Halen geleneksel olarak devam etmektedir. Belirli bir sayfa numarası ve bent numarası seçerek veya kitabın bir sayfası rastgele açıldığında karşınıza çıkan benti, mısrayı ya da beyti geleceğiniz veya kaderiniz hakkında e, yorumluyorsunuz. Bu şekilde fal bakılıyor bu kitaptan. Şeb-i Yelda hem gelenek olarak hem de bu romantik anlamlarıyla çağlar boyunca birçok şairi etkilemiştir. Efendim bu şairler çoğunuzun tanıdığı, ismen tanıdığı şairler. Firdevsi, Hafız-ı Şirazi, Sadi Şirazi, Ömer Hayyam, Şehriyar, Yunus Emre, bizde Fuzuli, Baki, Nedim, Şeyh Galip gibi özellikle Fars, Türk ve Osmanlı dünyasının en önemli şairleri dizelerinde sıklıkla kullanmışlardır bu terkibi. Şeb-i Yelda bütün özelliklerinin ötesinde sevgi ve dostluk gecesidir aynı zamanda.
Bu gecede küsler barışır, kalplerdeki kinler sökülüp atılır ve kırgınlıklara son verilir. Eğer aileler arasında küskünlük ve kırgınlık e, varsa ailenin bir büyüğü iki tarafı da Şeb-i Yelda kutlaması için evine davet ediyor. Ve onların barışmalarına bu şekilde vesile oluyor. Bizdeki bayramlara benziyor aynı zamanda. Azerbaycan'da Farsça kırk rakamından türetilen çile kelimesi ya da çile geceleri olarak da adlandırılan uzun geceler en sert, e, sert kış günlerini temsil etmektedir. E, bizde de bunun karşılığı Erbain olarak geçiyor. Erbain'in başlangıcı olarak kabul ediliyor. Bu mevzu geceler e, çile çekmekle benzeştiriliyor. Bir teşbih yapılıyor bu gecede. Muhakkak ki aşk çileyi tatlandırır, eyvallah. Aşıkların sözleri bazen derde dert katsa da öylesi dertler aslında devadır aşıklar için. Her halükarda bu gecelerde aşıklardan şiirler okumak gelenektir. Bilhassa da Lisanül Gayb diye anılan Şemseddin Muhammed Hafız-ı Şirazi'den şiirler okunur. Dostluk ağacını dik, murat meyvesi verir. Düşmanlık fidanını sök, sayısız dert getirir. Meyhaneye konukken hürmet göster rintlere, yoksa ey can sarhoşluktan çıkınca başın ağrır. Sohbet gecesini ganimet say, çünkü bizden sonra daha çok döner dünya. Çok geceyle gündüz gelir, Leyla'nın ayın beşiği hükmündeki mahfesini taşıyana ilham ver ya Rabbim. Onu Mecnun'un yanından geçir. A gönül, ömrün baharını dile, yoksa bu bahçe her yıl nesrin gibi yüz gül bitirir. Bülbül gibi bin kuş getirir. Yaralı kalbim sözleşti zülfinle Allah aşkına. Bal dudağı emret de ona tez istikrar versin. Irmak kıyısında oturup bir serviye sarılmayı artık bu bahçede ihtiyar hafız Allah'tan istemekte. Muhteşem dizeler değil mi? Hakikaten Şirazlı Hafız bu şiiriyle yürek tellerimizi titretiyor. Bizde de özellikle divan edebiyatı şairler arasında aşka olan teşbihte çokça kullanılan bir öge haline gelir. Divan edebiyatında tanımlanan sevgilinin keman kaşları, gonca dudakları, servi boyu, Bunun yanı sıra uzun ve simsiyah olmasıyla Şeb-i Yelda olan saçları e, süslüyor aşk dizelerini. Muhteşem dizelerle hem de. Bosnalı Sabit Efendi'ye ait e, şu beyit bilinen en önemli beyittir belki de hepinizin bildiği. Şeb-i Yelda'yı müneccimle muvakkıt ne bilir? Müptelayı gama sor kim kaç saat geceler? Eyvah eyvah. Muhteşem değil mi? Yani diyor ki şair, en uzun gecenin hangisi olduğunu zaman ölçenler, takvim yapanlar, yıldız ilmiyle, ilmiyle uğraşanlar nereden bilsin? Aşk yüzünden gam müptelası olmuşa sorun ki o geceler kaç saat? Hakikaten yüreklerimizi titretiyor değil mi? Yahya Kemal'in mısraları ise adeta Sabit Efendi'ye bir cevap niteliğindedir. Der ki Yahya Kemal, Şeb-i Yelda'da uzar fecre kadar kıssayı aşk. Ta ki Mecnun bitirir nutkunu Leyla söyler. Hakikaten muhteşem. Cafer Çelebi ise Şeb-i Yelda'nın hüznüyle Nevruz'un baharın gelişini, doğanın uyanışını, neşesini karşılaştırır beyitleriyle, şiiriyle. Neden ol zülf uzanıp haddi dil efruza gele? Kim görüptür Şeb-i Yelda'yı ki Nevruz'a gele? Eyvah eyvah, hakikaten muhteşem. Diyor ki sevgilisinin zülüfü gönül aydınlatan yanağına döküldüğünü görünce Şeb-i Yelda'nın Nevruz'a dönüştüğünü görmüş olur. Muhteşem gerçekten. Edebiyatımız başlı başına ihtişam kokuyor. Ve yakın çağımızın en önemli şairlerinden Yahya Kemal'in e, Hafız e, ve rintleri üzerine yazdığı eşsiz dizeleri düşer bu demde gönlümüze. Gönlümüzün tellerini titretir bu sefer Yahya Kemal. Hafızın kabri olan bahçede bir gül varmış. Yeniden her gün açarmış kanayan rengiyle. Gece bülbül ağaran vakte kadar ağlarmış. Eski Şiraz'ı hayal ettiren ahengiyle. Ölüm asude bahar ülkesidir bir rinde. Gönlü her yerde buhurdan gibi yıllarca tüter. Ve serin serviler altında kalan kabrinde her seher bir gül açar, her gece bir bülbül öter. Rintlerin Ölümü adlı bu şiirde Yahya Kemal, demin de belirttiğimiz gibi hakikaten yürek tellerimizi titretir. Uzun gecemiz kırık kalplere şifa olsun efendim. Hepiniz, hepinizi Allah'a emanet ediyorum.